Profesör Doktor Selda Güneş Peşke'ye sözü veriyorum. Buyurun Sayın Hocam. Pardon, geç, oraya geçiyorum.
Değerli meslektaşlarım, seçkin konuklar ve dostlar. Birinci Uluslararası Türk Arabuluculuk Şurası'nın ikinci oturumunda sizleri saygıyla selamlıyorum. Ayrıca konferansa emeği geçen ve katkı veren tüm arkadaşlarımızı, kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Yapay zeka ve arabuluculuk günümüzde en tartışılan konulardan biri olarak karşımıza çıkmaktadır. ChatGPT ve OpenAI gibi yapay zeka araçlarının yükselişiyle birlikte bunların hukuk uygulamalarında kullanım alanları da tartışmaya açılmıştır. Müzakere ile çatışmanın çözüme kavuşturulmasının amaçlandığı arabuluculuk sürecinde de yapay zekanın ne şekilde kullanılabileceği hem doktrin hem de uygulayıcılar tarafından yakından takip edilmektedir. Hatta ve hatta e, karikatürde gördüğünüz gibi robot yargıçlardan dahi bugün bahsedilebilmektedir. İletişim genellikle arabuluculuk bağlamında insanlar arasındaki anlaşmazlıkların çözümünde merkezi bir rol oynadığı için bir iletişim modeli olarak kullanma fikri ortaya çıkmıştır. ChatGPT, burada esas soru ChatGPT'nin alternatif uyuşmazlık çözümü bağlamında özellikle de verimlilik konusunda ve maliyeti azaltmak için arabuluculukta kullanılıp kullanılamayacağıdır ve nasıl kullanılabileceğidir. Law tech veya legal tech terimleri son yıllarda hukuki süreç başlamadan önce hem de uyuşmazlık safhasında hukuki hizmetlerin teknoloji ve yazılım yoluyla sağlanması amacıyla yoğun olarak kullanılmaktadır. Bu tür hizmetlerin kullanılmasıyla çevrim içi pazar yerleri ve web siteleri aracılığıyla kişiler avukatlara daha kolay bir şekilde iletişime geçebilmektedir. Hukuk teknolojisi hukuk uygulamalarının çeşitli yönlerini geliştirmek için tasarlanmış dijital araçlar, yazılımlar, uygulamalar ve platformlardan oluşan geniş bir yelpazeyi içine barındırır, içinde barındırır.
Legal Tech avukatlara, hukuk firmalarına, orta ve büyük ölçekli işletmelere uygulama yönetimi, belge otomasyonu, belge depolama, faturalama, muhasebe ve elektronik keşif konularında yardımcı olmak için geliştirilen teknoloji ve yazılım uygulamalarını ifade eder. Dünyanın en büyük ve en değerli firmaları içinde bazı hukuk şirketleri de bulunmaktadır. Globevine istatistiklerine göre hukuk hizmetleri pazarının iki bin yirmi beş yılına kadar dokuz yüz milyar Amerikan dolarının üzerinde bir değere ulaşması beklenmektedir. Günümüzde nüfusun artmasına bağlı olarak uyuşmazlıkların artması, kişileri giderek daha fazla alternatif uyuşmazlık çözüm yollarına ve özellikle de arabuluculuğa yönlendirmektedir. Dünyanın farklı yerlerinde bulunan taraflar arasında ortaya çıkan uyuşmazlıkların mahkemeye gitmeye gerek kalmadan çözülmesinde arabuluculuk süreci büyük önem taşımaktadır. Arabuluculuk özünde tarafsız bir üçüncü kişinin, yani arabulucunun çatışan tarafların gönüllü ve karşılıklı olarak kabul edilebilir bir çözüme ulaşmasına yardımcı olduğu bir alternatif uyuşmazlık çözüm yolu olarak karşımıza çıkar. Davaların genellikle uzun, pahalı ve çekişmeli doğasına karşı arabuluculuk, iletişim, müzakere, sorun çözmeye dayanan bir süreci içerir. Arabuluculuk aile hukukundan ticari sözleşmeleri, iş uyuşmazlıklarına ve ötesine geniş bir yelpazedeki uyuşmazlıkların ele alınmasında yardımcı olurken esnek çözümlere de olanak tanır. Günümüzün hızlı tempolu dünyasında bu yaklaşım sadece faydalı bir alternatif değil, aynı zamanda bir gerekliliktir. Ancak uyuşmazlıkların sayısı da davaların karmaşıklığı arttıkça yeni zorluklara neden olmaktadır. Arabulucular daha büyük hacimli verilerle, farklı kültürel geçmişlerle ve daha karmaşık hukuki meselelerle başa çıkmak zorundadır. Bu bağlamda teknoloji, özellikle de yapay zeka, arabuluculuk sürecini desteklemek ve geliştirmek için yenilikçi yollar sunan güçlü bir ara-, araç olarak karşımıza çıkar. Yapay zeka uygulamaları arabuluculuk sürecinde anlaşmazlıkların çözümünde giderek daha fazla kullanılmaya başlanmıştır. Avukatlar kendi meslekleri içinde yapay zekadan yararlanmaya başlamışken aynı şekilde arabulucuların da bu teknolojiyi kullanmalarını istemektedir.
Hukuk ve ilgili sektörler yapay zeka, nesnelerin interneti ve blockchain gibi yeni hukuk teknolojilerinin kullanıldığı bir döneme girmiştir. Birçok arabulucu bu teknolojinin arabulucuların kullandığı gerçek anlamda insani becerilerin yerini alıp alamayacağını hala sorgulamaktadır. Yapay zekaya ilişkin tüm bu gelişmelere rağmen yaratıcılık, empati ve duygusal zeka insan müdahalesinin münhasır alanı olmaya devam etmektedir. Peki yapay zeka arabuluculuk sürecinde nasıl bir rol oynayabilir? Yapay zeka geniş bir alandır ancak arabuluculuk bağlamında öncelikle süreçleri kolaylaştırmaya ve karar vermeye yardımcı olmaya hizmet edebilir. Amerikan Tahkim Merkezi'ne göre geniş veri setleri üzerinde eğitilen üretken yapay zeka araçları olağanüstü kapasiteye sahiptir ve büyük hacimli metin, görüntü ve verileri hızla arayarak özetleyebilir, karşılaştırma yapabilir, bunlardan içerik oluşturabilir. Yapay zeka gelişmiş veri işleme, tahmine dayalı, analitik ve çeşitli destek araçları aracılığıyla arabulucuları güçlendirir. Bu durum arabulucuların daha bilinçli karar almasına, davaları daha verimli bir şekilde yönetmesine ve nihayetinde arabuluculuk sürecinin daha seri bir şekilde sonlanmasına olanak tanır. Yapay zekanın arabuluculuk sürecindeki etkilerini birkaç başlık altında toplayabiliriz. Toplantıya hazırlık aşamasında rehberlik edebilir. Yapay zeka arabuluculuk toplantısına hazırlık aşamasında bir düşünce planlayıcısı olarak yardımcı olabilir. Arabulucu hedefleri ve öncelikleri belirlemek, olası engelleri önceden görmek ve hatta neyin adil bir çözüm olabileceğini ölçmeye çalışmak için yapay zeka araçlarını kullanabilir. Vaka analizi yapabilir. Arabulucunun en önemli safhalarından birisi sürecin başında görüşmelerin nasıl gelişebileceğini veya ilgili taraflar için ne tür bir çözümün kabul edilebilir olacağını öngörmektir. Yapay zeka potansiyel sonuçları, potansiyel sonuçları tahmin etmek için mahkeme kararları, önceki anlaşmalar ve hatta sosyal dinamikler gibi büyük miktarda veriyi analiz edebilir. Belge inceleyebilir, hukuki uyuşmazlıklar içinde uyuşmazlığın türüne göre birçok belgeler bulunmaktadır. Yapay zeka destekli araçlar bu belgeleri hızla inceleyebilir, hukuki çelişkileri veya arabuluculuğun sonucunu etkileyebilecek tutarsızlıkları dahi belirleyebilirler. Taraflar yapay zeka uygulamalarından sanal arabuluculuk yardımı alabilirler. Bu da yeni yöntemlerden biri olarak karşımıza çıkmakta. Birçok aslında buna ilişkin program olmakla birlikte çok fazla reklama kaymaması amacıyla burada sizlerle açık olarak onları isimlerini paylaşamıyorum. Arabuluculuk sürecine adapte edilen yapay zeka uygulamaları süreç boyunca taraflara rehberlik edebilir, potansiyel anlaşmalar önerebilir. Bu durum daha yapılandırılmış bir ortam yaratarak oturum sırasında çatışma veya kafa karışıklığı potansiyelini de azaltabilir. Tüm bunların yanında yapay zeka kişiselleştirilmiş öneriler ve çözümler de sunabilir. Karmaşık uyuşmazlıklarda hem yaratıcı hem de adil çözümler üretmekte zorlanabiliriz. Bu çerçevede yapay zeka çözümler için kişiselleştirilmiş ve veri odaklı öneriler sunarak arabuluculara yardımcı olabilir. Özellikle tazminatın belirlenmesinde veya çeşitli hesaplamalarda yapay zeka bugün halen sıklıkla kullanılmaktadır. Örneğin bir örnek olarak vermek istiyorum. Thomson Reuters tarafından geliştirilen CoCounsel adlı yapay zeka aracı belgeleri analiz etmek ve avukatlar için diğer görevleri tamamlamak üzere OpenAI ile eğitilmiş ve piyasaya bugün sunulmuştu. Bir örnek olarak bunu görebiliriz. Kısaca yapay zeka insanların tamamlaması saatler veya aylar, günler sürecek görevleri hızlı bir şekilde yerine getirerek arabuluculara ve ihtilaflı taraflara zaman ve para tasarrufu sağlayabilir. Zapa, yapay zekanın faydalarının yanında tabii bazı riskleri de bulunmaktadır. Arabuluculuk sürecinde şu anda yapay zeka kullanımının en büyük riski sürece hatalar getirme olasılığıdır. ChatGPT'nin basit sorulara garip cevaplar üretmesi, ürkütücü ifadelerle kişileri tedirgin etmesi, yenmesi mümkün olmayan yemek tarifleri üretmesi, tuhaf davranışlar sergileyen sohbetler içinde olması, bunlar birkaç tane örnek olarak karşımıza çıkabilir olumsuz çerçevede.
Sohbet robotları henüz yeni kullanılmaya başlanmışken yapay zekanın arabulucular için yanlış ve hatalı, zararlı arabuluculuk tavsiyeleri verme riski de yüksektir. Yapay zekanın verdiği çözümlerin insan arabulucular tarafından kontrol edilmemesi halinde bu verilen kararların yasalara ve etik standartlara aykırı olabileceği de göz ardı edilmemelidir. Arabulucuların öfke, hayal kırıklığı ve korku gibi çatışmayı körükleyebilecek duyguları yönetme becerisi uyuşmazlık çözüm sürecinin merkezinde yer alır ve arabulucular tarafından duygularını yapıcı yollarla ifade edebilecekleri bir ortam hazırlarlar. Sonia Weishaupt ve Christoph Salger tarafından ChatGPT ve benzeri sohbet robotlarına ilişkin bir araştırma yapılmış ve arabuluculuk yapma görevi bir e, yapay zekaya verilip verilmemesi konusunda da bir makale yayınlamışlar. Ve bu makale içinde de ChatGPT'ye doğrudan doğruya yapay zekanın bir insan arabulucunun yerini alıp alamayacağını soruyorlar. Ve ChatGPT'nin verdiği cevabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir yapay zeka dil modeli olarak verilere ve algoritmalara dayalı bilgi ve öneriler sağlayabilirim. Ancak bir insan arabulucunun rolünü, yerini alamam. Arabulucu, çatışma halindeki tarafların karşılıklı olarak kabul edilebilir bir çözüme ulaşmalarına yardımcı olan eğitimli bir profesyoneldir. Bir arabulucu genellikle iletişim becerileri, aktif dinleme, empati ve anlaşmazlık içindeki insanların ortak bir zemin bulmalarına yardımcı olur. Çatışma çözümüne ilişkin genel bilgiler sağlayabilsem de bir arabulucunun sürece getirdiği insani niteliklerin yerini alamam. Sonuç olarak yapay zeka büyük umutlar vaat etse de getirdiği etik sorunlar ve zorluklar konusunda dikkatli olmamız gerekir. Keza yapay zeka algoritmaları geniş verilerde mevcut olan önyargıları istemeden de olsa devam ettirebilir. Bu nedenle kullandığımız yapay zeka araçlarının adaleti ve tarafsızlığı sağlamak için sürekli olarak izlenmesi, güncellenmesi ve iyileştirilmesi çok önemlidir.
Tüm bunlara ek olarak arabuluculuk büyük ölçüde insan empatisine, güvenine ve muhakemesine dayanmaktadır. Yapay zekanın ne kadar gelişmiş olursa olsun taklit edemeyeceği insani nitelikler bulunmaktadır. Bu çerçevede yapay zeka arabulucunun yerini alan değil, onu destekleyen bir araç olarak görülmeli ve uygulamada bu şekilde kullanılmalıdır. Böylece yalnızca daha verimli değil, aynı zamanda daha erişilebilir, eşitlikçi ve insan merkezli bir arabuluculuk süreci geliştirilebilir. Teşekkür ediyorum.